Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yıllar süren bekleyişin ardından hepimizin favori Kader Kaçkını serisi geri döndü. Bugün ölümün listesine yepyeni ve kanlı bir sayfa ekleyen Final Destination Bloodlines filmini mercek altına alıyoruz. Bu kez vizyon geçmişten gelen bir kabus mu? Kan Bağı ismi ne anlama geliyor? Peki ya gördüğünüz kabus aslında hiç tanımadığınız büyükannenizin yarım kalmış kaderi ise? Yerlerinize oturun çünkü ölüm yarım asırlık bir hesabı kapatmak için geri döndü ve bu kez liste tüm aileyi kapsıyor. Filmimiz bizi geçmişe 1960'lı yıllara götürerek açılıyor. Genç ve aşık bir çift olan Paul ve Iris, dönemin en gözde mekanı olan gökyüzüne uzanan Sky View adlı kulenin açılış gecesine giderler. Bu kule o yıllar için bir mühendislik harikasıdır. Ancak daha en başından ölümün fısıltılarını duyarız, asansör kapısının tam kapanmaması ve en önemlisi inşaatın beklenenden 5 ay erken bitirilmiş olması gibi detaylar yaklaşan felaketin habercisidir. Kulenin en tepesinde Paul'ün evlenme teklifi ve Iris'in hamile olduğunu açıklamasıyla mutlu anlar yaşanırken, ölümün karmaşık tasarımı işlemeye başlar. Ufak bir çocuğun kuleden aşağı attığı bir metal para, havalandırma pervanesine takılır. Kalabalığın dans pistinde zıplamasıyla cam zeminde oluşan bir çatlak büyür. Mutfaktaki bir alev parlaması, havalandırmaya sızan gazı tetikler. Ve o an korkunç vizyon başlar. Iris, saniyeler sonra olacakları görür. Cam zemin patlar, insanlar boşluğa düşer. Mutfaktaki patlama kuleyi cehenneme çevirir. İnsanlar yanar, enkaz altında kalır. Paul, kırık bir cama tutunmaya çalışsa da düşerek ölür. Asansörler kopar, merdivenler çöker. Son olarak kulenin kendisi ikiye ayrılarak yıkılır ve Iris, hamile olduğunu yeni söylediği nişanlısının ve yüzlerce insanın feci şekilde dehşet içinde izler. Ancak bu bir vizyon değildir. Ya da en azından bizim bildiğimiz türden bir vizyon değildir. Sahne günümüze atlar ve üniversite öğrencisi Stephanie'nin bir dersin ortasında çığlık atarak uyanmasıyla devam eder. Gördüğü her şey, aylardır onu uyutmayan, akademik hayatını mahvetme noktasına getiren bir kabustur. Bu kabusta gördüğü kadının hiç tanışmadığı büyükannesi Iris olduğunu bilmektedir. Bu kabuslardan kurtulmak için evine dönen Steph, babası Marty ve erkek kardeşi Charlie ile konuşur. Annesi Darlene'in büyükannesi Iris yüzünden evi terk ettiğini öğrenir. Gerçeği öğrenmek için dayısı Howard'ın evine gider. Howard ve ailesi Iris'in adını duyunca bile dehşete kapılır. Onlara göre Iris, kocasının ölümünden sonra aklını kaçırmış, ölüm herkesin peşinde diyerek çocuklarını bir eve hapsetmiş ve sonunda devletin onları elinden almasına neden olmuş bir kadındır.
Iris, yıllarca onlara ulaşıp ölen insanların gazete küpürlerini göndermiş, bu yüzden aile ondan tamamen kaçmıştır. Ancak teyzesi Brenda, Steph'e acır ve ona Iris'in eski mektuplarını ve adresini verir. Steph adresi takip ederek kendini şehirden uzakta, adeta bir kaleye dönüştürülmüş, her yeri barikatlarla çevrili bir evde bulur. Kapıyı açan yaşlı kadın, büyükannesi Iris'tir. Steph, kabuslarını anlattığında Iris her şeyi doğrular ve filmin ana gizemini açıklar. O gün kulede gördüğü vizyon sayesinde faciayı engellemiş ve yüzlerce insanın hayatını kurtarmıştır. Ancak ölüm tasarımının bozulmasından hoşlanmaz. Normalde birkaç kişiyi avlaması gerekirken bu kitlesel kurtuluş yüzünden ölümün listesi kabarmıştır. Onları tek tek sırayla avlamak zorunda kalması onlarca yıl sürmüştür. Bu süre zarfında kurtulanlar hayatlarına devam etmiş, evlenmiş ve çocuk sahibi olmuştur. Bu da ölümün listesini daha da uzatmıştır. Çünkü o faciada ölmeleri gerekseydi, o çocuklar ve torunlar, yani kan bağı asla var olmayacaktı. Iris, yıllardır listenin son sırasında yer alarak ve kendini bu kalede izole ederek hayatta kalmayı başarmıştır. Çünkü ölüm sırayı takip etmek zorundadır ve Iris'e ulaşamadığı için ondan sonra gelenlere, yani kendi ailesine geçememiştir. Ancak şimdi Iris'in anlattığına göre her şey değişmek üzeredir. Iris, yıllardır ölümün hamlelerini tahmin ederek ve kendini izole ederek hayatta kalmıştır. Ancak artık kanser hastasıdır ve zamanı tükenmektedir. Ölümün kendisinden sonra ailesinin peşine düşeceğini bilir. Tam bu sırada ölümün tasarımı işlemeye başlar ve bir rüzgar fırtınası sonucu kopan bir parça Iris'i feci şekilde öldürür. Ölmeden önce ölümün tüm sırlarını ve desenlerini yazdığı defteri Steph'e fırlatır. "Aileyi koru" diye bağırır. Iris'in cenazesinden sonra tüm aile bir araya gelir. Yıllar önce evi terk eden anne Darlene de geri dönmüştür. Ancak kimse Steph'in uyarılarını ciddiye almaz. İlk kurban dayısı Howard olur. Bir barbekü partisi sırasında kırık bir cam parçasının tetiklediği zincirleme bir reaksiyon sonucu çalışan bir çim biçme makinesinin önüne düşerek feci şekilde can verir. Artık liste bellidir. Howard'ın çocukları Eric, Julia ve Bobby, ardından Darlene, Steph ve son olarak Charlie. Dehşete kapılan aile, bir sonraki kurban olan dövmeci Eric'i korumaya çalışır. Ancak ölümün planı yine işler ve Eric, bir dizi aksilik sonucu kendi dükkanında çıkan bir yangında ölmesi gerekirken son anda deri ceketi sayesinde kurtulur. Herkes rahat bir nefes alır ancak bu rahatlama kısa sürer. Julia'nın sokakta gerçekleşen alakasız gibi görünen bir kaza zinciri sonucu bir çöp kamyonunun içinde ezilerek öldüğü haberi gelir. Aile şok içindedir çünkü sıranın Eric'te olduğunu sanıyorlardı.
Julia'nın ölümünün getirdiği acı ve kafa karışıklığı içinde teyzeleri Brenda gözyaşları içinde büyük bir sırrı itiraf eder. Eric aslında Howard'ın öz oğlu değildir, kocasını aldatmıştır, yani kan bağına dahil değildir. Aile sıralamayı yanlış hesapladıklarını ve asıl sıradakinin başından beri Julia olduğunu dehşet içinde anlar. Ölüm listeyi atlamamıştır, sadece aile listenin doğru sırasını bilmiyordur. Umutsuzca bir çözüm arayan aile, Iris'in defterinde bahsettiği, ölümü daha önce aldatmış birini bulmaya karar verir. CB, yani William Bludworth. Onu bir hastanede ölmek üzereyken bulurlar. Bludworth onlara iki yol olduğunu söyler. Ya birini öldürüp onun kalan zamanını alacaklardır ya da serinin ikinci filmindeki Kimberly gibi ölüp geri dirilerek döngüyü kıracaklardır. Aile, ikinci ve daha riskli olan yolu seçer. Listede sıradaki isim olan Bobby'nin fıstık alerjisini kullanarak onu hastanede, doktor kontrolünde öldürüp geri getirmeyi planlarlar. Ancak planları korkunç bir şekilde ters gider. MRI odasında gerçekleştirmeye çalıştıkları deney sırasında makinenin manyetik gücü devreye girer. Önce Bobby'ye yardım etmeye çalışan Eric, metal bir tekerlekli sandalyenin onu makineye sıkıştırmasıyla feci şekilde can verir. Ardından alerjik şoktan ölmek üzere olan Bobby, tam da panzehiri kendine enjekte edecekken gevşeyen bir vida MRI makinasının gücüyle fırlayarak alnına saplanır ve onu anında öldürür. Artık sadece Steph, annesi Darlene ve kardeşi Charlie kalmıştır. Kaçmak için Iris'in kalesine, o izole eve sığınırlar. Ancak ölümün planı çoktan devreye girmiştir bile. Eve yaklaştıklarında bir kıvılcım gaz sızıntısını tetikler ve Iris'in özenle kurduğu kale dev bir alev topuna dönüşerek patlar. Darlene, oğlu Charlie'yi enkazdan kurtarmayı başarır ama kendisi alevlerin arasında kalarak can verir. Bu sırada Steph ise kazanın etkisiyle devrilen arabalarında emniyet kemeri sıkıştığı için yakınındaki bir göle batarak boğulmaktadır. Son bir umutla Charlie, kardeşini kurtarmak için suya dalar. Onu arabadan çıkarır ve suni teneffüs yapmaya başlar. Uzun bir uğraştan sonra Steph öksürerek hayata döner. İki kardeş her şeyi kaybetmiş olsalar da birbirlerine sarılırlar. Steph'in teknik olarak ölüp geri dönmesiyle ölümün döngüsünü kırdıklarına ve artık güvende olduklarına inanırlar. Filmin son sahnesi bizi birkaç ay sonrasına götürür. Charlie, mezuniyet balosu için kız arkadaşını beklemektedir. Her şey normale dönmüş gibi görünür. Ancak o sırada filmin en başında gördüğümüz o meşhur metal paranın bir kadının çantasından düşerek tren raylarının arasına sıkıştığını ve ray makasını engellediğini görürüz. Stephanie'nin erkek arkadaşının babası olan bir doktor, kardeşlerin yanına gelir ve Steph'in o gün aslında kalbinin durmadığını, sadece bilincini kaybettiğini söyler. Yani döngü asla kırılmamıştır. Tam o anda uzaktan gelen bir trenin sesi duyulur.
Ray makası çalışmadığı için tren yoldan çıkar. Dehşet içinde kaçmaya çalışan iki kardeşin üzerine trenden savrulan dev kütükler düşer ve ikisi de feci şekilde can verir. Ölüm, kan bağının son üyelerini de listesinden silerek yarım kalmış hesabını kapatmıştır. Bu inanılmaz ve acımasız filmi benimle birlikte sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ölümün kan bağı konseptiyle nesiller boyu intikam alması seriye yeni bir soluk getirdi mi? Yoksa finalin bu kadar umutsuz bitmesi sizi hayal kırıklığına mı uğrattı? En çılgın teorilerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.